Yan yana sıralanmış kimyasal maddelerle dolu onlarca tank çevre sakinlerinin dikkatini çekti. Polis, AFAD ve Çevre Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ekipleri devreye girdi. Konya'nın Selçuklu ilçesi 9 mahallesindeki boş araziye bırakılan 74 tankın içerisinde sodyum sülfat, amonyum hidroksit, çeşitli atık yağ ve petrol ürünleri olduğu tespit edildi.
7649 merkez 7640.
AFAD ve Çevre Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ekipleri, çevre, insan ve hayvan sağlığını tehdit eden kimyasalların bertarafı için çalışma başlatırken polis de şüphelilerin peşine düştü. 74 ayrı kameraya ait yüzlerce saatlik görüntü incelendi. Selçuklu İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri kimyasal maddelerin iki farklı kamyonla bırakıldığını tespit etti. İlk olarak kamyon şoförleri İbrahim M. ve Cemil A'ya ulaşıldı. Kimyasal maddelerin 3. Organize Sanayi'den Hamza Ö isimli şahsın iş yerinden alındığı, atıkları kamyona Mustafa Ö'nün forkliftle yüklediği anlaşıldı. Şoförlerle birlikte iş yeri sahibi ve forklift operatörü de yakalandı. Polis ekipleri tarafından gözaltına alınan 4 şüpheli sorguya alındı, adli işlemler başlatıldı.